UTTS Araç Taşıt Tanıma Birimi TTB 2025 Güncellenen Fiyat İade ve Destek. 2024 yılında TTB bedeli 1100 TL, montaj bedeli 710 TL, toplam KDV dahil 2172 TL idi. 2025 yılında ise TTB bedeli 1413,72 TL, montaj bedeli 912,49 TL, toplam KDV dahil 2791,45 TL oldu. UTTS geçiş yılı olmasına istinaden aşağıda belirtilen destek ve avantajların sağlanması kararlaştırılmıştır. İlk kez başvuranlar için 25 Mart 2025 30 Nisan 2025 tarihleri arasında utts.gov.tr adresinden kayıt ve ödeme işlemlerini tamamlayan mükellefler için TTB bedeli montaj ve KDV dahil 2791,45 TL yerine 2172 TL olarak uygulanacaktır. Yeni düzenlemeyle 2025 bedelini ödeyerek montaj yaptıranlara 619,45 TL destek verilecek. 2025 bedelini ödeyerek montaj yaptırmayanlar montaj sonrası 619,45 TL iade alacak. Detaylı bilgi ve ücretsiz randevu için utts.org.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.